Çekiyorum, kusura bakmayın. Çünkü olmadı yani ilk devrede. Çektiğim videoyu ama atmadım. Bota karşı oynuyorum. Çünkü daha e, e, futbola yeni başlamadım ama bu telefonda yeni başladım. Ya abi Heung-min Son niye vuruyor ki? Heung-min Son niye vuruyor? Ben aslında Osimhen'i açıyorum. Bu arada arkadaşlar Osimhen o yüz yedi olan ama benimki şu an doksan sekiz. Çünkü teknik direktörüm kötü. Hiç arkadaşlar, hiç ama hiç para harcamayacağım gerçekten. O yüzden ooo! İyi gol. İyi gol. Bir tane daha buradan sap. Ya yerden gitti ki. O kadar fazla basmam. Ba- ben o kadar fazla bastım ama yine de fazla gitmedi. Bu arada arkadaşlar daha demin harika bir gol attım önceki maçta. Sezon saydı. Aç. Ben Osimhen açmaya çalışıyorum. Bu o kadar da iyi değildi ama güzeldi yani.
İstemem bundan sonra hiçbir şey.
Gol çünkü. Dal. Messi dal. Keşke pas versin, ara pası değil ya. Tamam, atan yönünü değiştirdik. Aç. Ya neden Messi'ye geliyor ki ben anlamadım. Tamam gel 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 gel. Osimhen çok onu. Al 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 hızlı hızlı hızlı. Al onu. Helal.
Ayak ortayı. İlk yarım bitti. Aa, maç bitti doğru. Hayır, offside. Offside. Offside'mış. Ben maça baktığımda doksan artı üç de gelmedi. Messi de buradan yaza... Gerçi yazamam ki. Messi yazamaz ki. Oradan yazamaz çünkü benim Messi'm yüz yedi olan değil, benim Messi'm yüz bir olan Arjantin Messi. Arkadaşlar görüşürüz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için.